Baba, sana içirdiğim gizli karışımla insanüstü güçlerinde Olympus'a götürdüm seni. Şimşekler çaktıran Zeus'tan kızı Afrodit'i isteyeceğiz baba.
Bahadır kafan çok güzelmiş. Güle güle kullan. Ne Afrodit'i yavrum? Ne Afrodit'i kuzum?
Mekana baksana baba. Zeus'un evi burası.
Bahadır, senin bu hallerinden komşular bana acıyıp kurban derilerini bile bana veriyorlar artık, bana. Bir normal ol çocuğum ya.
Ya baba baksana, taht var, taht var ya.
Bu sütunlar, bu görkemli mekan. Bahadır sen ciddisin. Bildiğimiz Afrodit'i isteyeceğiz. Ama bu nasıl olur oğlum? Bu imkansız.
Bilirsin baba, zoru hemen başarırım. İmkansız sadece biraz zaman alır.
Bahadır, geçerken ayak serçe parmağını sehpalara çarp inşallah. Ben yıllarca Herkül'le Zeynep'i izlemiş insanım. Bu Afrodit'in babası Zeus alayının kralı. Şimşeği yıldırımları falan var. Haberi var mı adamın geldiğimizden?
Ben Afrodit'le konuştum baba. Çikolat, çikolatanı yaptır gel dedi.
Bahadır, yavrum, kuzum, bu adam Zeus. Bir kulağımızdan şimşeği sokar, diğer kulağımızdan yağmur yağdırır.
Hoş geldiniz. Babam az sonra aranıza katılacak.
Afrodit, bunlar senin için.
Ah, teşekkürler. Beklerken bir şey içmek ister misiniz?
Bahadır, bırak bu kızın seninle konuşmak istemesini. Seninle evlenmek istemesine bile inandıramazsın beni. Yürü gidiyoruz.
Baba dur. Ben her şey hazır. Formalite icabı buradayız. Ben her şeyi ayarladım. Kızı alacağız gideceğiz. Yalnız bir sorunumuz var. Bunun babası biraz eski kafalı baba.
Evet Bahadır, biraz eski kafalı. Adam tarih öncesinden evladım.
Afrodit! Ne oluyor burada? Bu adamlar da kim? Salonum sıradan insan kokuyor.
Babacığım, yüce haşmetli Zeus. Bu insanlar aleminden Bahadır. Eğer izniniz olursa bana talipmiş.
Ne? Bir ölümlüyle Zeus'un kızı Afrodit mi? Hayatta izin vermem. Veririm elektriği, yakarım Olimpos'u.
Kaç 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 kaç.
Dur baba, ne yapıyorsun?
Bak sinirlendim, elimdeki yıldırım düştü.
Bak nasıl bıraktı beni Çocuğum.